Bildiğiniz gibi artık her videomda şanslı üç kişiye bedava Robux veriyorum. Siz de bu çekilişlere katılmak için ilk önce videoyu beğenip kanala abone olup zil butonuna basmanız lazım. Ardından yorumlara gelerek rastgele çok güzel bir yorum atıp sonra Roblox isminizi eklemek. Unutmayın, Roblox grubuma katılmazsanız da istesem bile size Robux'unuzu atamam. Şimdi videoya geçelim. Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Roblox'ta ileride çok değerli olabilecek bir eşya tanıtmak istiyorum. Videoya geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz buradan abone olup zil butonuna basıp en yeni videolardan ilk önce haberdar olabilirsiniz. Ayrıca video başına gördüğünüz çekilişe de katılmak istiyorsanız like yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Atabildiğiniz kadar yorum atarsanız çok bir çekilişe katılmak arkadaşlar. O yüzden atabildiğiniz kadar yorum atarsanız çok iyi olur. Ee, çekilişe ne kadar fazla katılırsanız o kadar fazla kazanma hakkınız olabilir. Bu arada arkadaşlar e, yaklaşık üç ay gibi bir sürede iki buçuk iki, iki bin aboneye ulaştık. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalı arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. E, gerçekten çok çok müteşekkir olurum. Ve bu videoyu e, muhtemelen yayından gelenler olmuştur arkadaşlar. Hoş geldiniz diyorum sizlere de. Belki yapmamışımdır yayın. E, müsait olduğumda her gün bir buçukta bir yirmi geçe falan yayın yapıyorum. E, bilmiyorsunuzdur belki, bu günden itibaren yapmaya başladım. Lafı hiç uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar Roblox'a girdiğimizde bildiğiniz gibi Roblox'a mesela bir çıkış yapmak istiyorum hesabımdan. Ee, burada register kısmında arkadaşlar gender, burada e, cinsiyet seçebiliyoruz arkadaşlar. Burada cinsiyette kız seçtiğimizde hemen hesabıma girmem de gerekiyor şimdi ama nasıl yapacağız? Tamam, şuradan bir gireyim hesabıma o zaman. Mesela login diyelim ve Strafin. Bu arada arkadaşlar sizlere oyunda e, oyunuma joinlendiğinizde size küfreden biri varsa benim hesabımda e, ben değilim, kardeşimdir. Çok uyarmama rağmen ediyor yani, kusura bakmayın eğer ki size de ettiyse. Arkadaşlar Roblox'a ilk katıldığınızda e, size hair olarak e, birkaç tane hediye veriyor bildiğiniz gibi. Mesela Pal Hair veriyor. Arkadaşlar bu Pal Hair aşırı değerli olacak. Bakın çok fazla kişi de var deyip geçmeyin bu. E, Roblox gittikçe büyüyen bir kitleye sahip ve E, ileride anlatacağım sebepten ötürü bu çok değerli bir eşya olacak. Şu anda on bir milyon kişide ne var? E, sakın değerli demeyin, e, değersiz demeyin buna. İleride çok çok değerli olacaktır. beş yıl sonra mesela bunu bir milyon Robux'tan bile satabileceğinizi ben düşünüyorum açıkçası. bir milyon olmaz da o kadar abarttım. bin Robux'a falan satabileceğinizi düşünüyorum. E, niye böyle düşünüyorum arkadaşlar? Ayrıca e, bunu açıklamadan önce başka bir şey daha göstereceğim size. Evet, onu birazcık bulmam uzun sürebilir. Çünkü onun ismini bilmiyorum. Buradan bir ee, Nerede oğlum he- hair kısmı? Tam buradaymış. Roblox'u bir e, Price of the Height yapalım abi. Burada bulmam gerekiyor. Şu an önümde bir yerdedir muhtemelen ama görmüyorum. Evet, bu. Ee, arkadaşlar Roblox'a ilk başladığınızda kız olarak karakteri seçerseniz de bunu veriyor diye hatırlıyorum. Ee, yanlış hatırlıyor olabilirim, kusura bakmayın lütfen. Ee, ama bunu veriyor diye hatırlıyorum. Bu da arkadaşlar, bu da aşırı değerli olacak e, Pal Hair'la birlikte. Neden değerli olacaklar? E, çok merak ediyorsunuzdur şu an. E, hemen aydınlığa kavuşayım size arkadaşlar. E, buraya bir çevirmek istiyorum öncelikle. Tamam mı? Buraya bir çevirelim mi çevirdi abi. Hepsini çevirmeye çok üşendim çünkü. Yeni bir Roblox hesabı oluştururken artık bir cinsiyet seçmeniz gerekmez. Arkadaşlar burada e, seçtiğimizde mesela erkek seçtiğimizde Pal Hair geliyordu. Bunu seçtiğimizde gene ismini unuttum. E, bu, bu, bu geliyordu galiba. Hatırlamıyorum. Yüzde yüz emin değilim. Başka bir saçla geliyor olabilir. Yanlışım varsa affola, e, affedin beni arkadaşlar. Neyse. E, iki tane bedava saç geliyordu arkadaşlar. Fakat artık cinsiyet seçeneği olmaksızın direkt bizi oyunda bu karakterle başlatacak arkadaşlar. Bu e, saç bildiğiniz gibi Roblox'a bedava e, bir süre önce geldi. Çoğu kişide var zaten. Artık yeni hesap oluşturduğumuzda da direkt bu saçla geleceğiz. Bu kıyafet ve bu pantolon olmak üzere geleceğiz. Ayrıca Skyler e, bundle'ını kullanılmış olarak e, hesabımıza gelecek arkadaşlar. Yani bunun yanı sıra avatara girdiğimizde Roblox boylarda artık e, bizim için çok değerli şeyler olacak. Yani şurada gösterirsem hemen Roblox e, boy torso, bunlar da gerçekten önemli olacak bizler için. Bence mantıklı bir karar mı? Kesinlikle mantıklı bir karar değil. Bir insanın niye cinsiyetini seçemez ki abi? Gay misin? Gay misin? Ayıp oldu ama böyle denmez tabii. Özür dilerim <laughs> gay varsa aramızda. Ee, ama yani cinsiyet seçmeme gerçekten saçma olmuş. Ee, niye böyle olmuş hiçbir fikrim yok. Mesela hem erkek hem kız saç olarak mı kullanacağız bunu abi? Gerçekten saçma olmuş bence. Siz e, bu konuda düşündüklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve arkadaşlar dediğim gibi bu, bu Pal Hair, e, öne, özellikle Pal Hair gerçekten çok çok değerli olacaktır. Yani sadece Pal Hair'in üstüne oluşturulmuş kanallar bile var mesela. Buradan örnek böyle bir kanal vardı galiba. Tabi ismini unuttum ama bilmiyorum. Ee, sadece Bacon olarak oluşturulmuş bir tane kanal vardı. İsmini unuttum şu an. Jailbreak videoları çekiyordu. Ee, araştırırsanız bulabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha burada sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like, yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Hala e, yeni hesap açmadıysanız da kesinlikle bir hesap açın. Açmadıysanız, açmak istemiyorsanız da Pal Hair'i kesinlikle hesabınıza almayı unutmayın. Bildiğiniz gibi Pal Hair bir arada doksan Robux olmuştu. Tekrar öyle bir şeyler olabilir. O yüzden Pal Hair'i kesinlikle almayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve.